Doğru mu? 2006'da boş. Ve o müzakereler devam ederken terör tırmanmaya devam ediyor. Ve o müzakerelere başbakan adına katılan şöyle söylüyor PKK'lı muhataplarına. Bölgedeki valiler ve emniyet müdürleri size karşı toleranslı davranıyorlar. İçinde eğer size karşı toleranslı davranmayan varsa bize söyleyin diyor. İnanılır gibi değil. Yani bir emniyet müdürünün görevi terörle mücadele etmek iken onu yaparsa bana şikayet et diyor. Oslo tutanakları. Hiç ağzını öyle yapma. Tutanakları oku, tutanaklarda o yazıyor. Tamam. Ayıp, ayıp. Ve daha bitmedi. Daha bitmedi. Madem bir soru sordun, bir soru sordun, sonuna kadar ondan sonra o cevabı da dinleyeceksin. Sonra 2009'da açılım başlıyor. 2009'daki açılım 2011'de büyük bir fiyaskoyla sonuçlanıyor. Habur denilen rezalet yaşanıyor. Bakın, Habur'un ertesi günü başbakanın açıklaması var. Meclis grubunda ne dedi? Bu görüntüler dedi, içimizi umutla dolduruyor. Sonra önüne anketler geldi. Millet büyük bir kızgınlık içerisinde 2 gün sonra çıktı dedi ki böyle saçma sapan şey olmaz. Doğru mu bu söylediğim? Doğru. Değil mi? 2 gün sonra anketler geldi, görüş değiştirdi. Sonra doğru bir şey başladı Allah için. KCK operasyonları. Allah razı olsun yapandan. Çok doğruydu. Ama şimdi KCK'ların hepsi teker teker serbest bırakılıyor. Bugün 75 tanesi serbest bırakıldı. Ve 2 tanesi de hükümet tarafından, KCK'dan yargılanan adamlar. Nereye alındılar? Akil adamlara alındılar. Evet. Arkadaş, ben bu çözüm süreci başarısızlığa uğrarsa önce kendime şunu sorarım. Bir barış şimdi çılgınlığı var Türkiye'de. Ben barış istiyorum.
Barışın çılgınlığı olmaz. Barış gelsin.
Olur, olur. Bakın nasıl olur biliyor musunuz? Ne pahasına olursa olsun barış. Bu dünya tarihinin en aptalca şeyidir. Çünkü ne pahasına olursa olsun yapılan barış daha büyük bir savaşın temelini atar.
Barış adil olmalıdır. Barış doğru olmalıdır. Versay gibi bir barış 2. Dünya Savaşı'na neden olmuştur. Ahmakça bir barış olduğu için. Ne pahasına olursa barış diyenler ne dediklerini bilmiyorlar. Bir, bundan sonra bunu koyalım.
Evet.
Bu cumhuriyeti kuran hayatının büyük bir bölümünü Mustafa Kemal Atatürk savaşlar içinde geçirmiş bir insan olmasına rağmen ne diyor? Yurtta sulh, cihanda sulh. Dinimiz barış dini. Şimdi biz Allah'ını seviyorsanız ya bu size ağır gelmiyor mu çocuklar? Bir çete reisi, bir katil ve bir kafir Allahsız Türk milletine demokrasiyi öğretecek, İslam'ı öğretecek. PKK'nın Allah'a nasıl hakaret ettiğini bilmiyor musunuz? Ad bile takmışlardı ya.
Evet. Mümtaz Hocam. Mümtaz Hocam. Şöyle bir soru var. Diyor ki babam Türk, Avusturya'dan geliyor ve şu